Son Oyun Bölüm üç.
Kabus gibiydi. Ne yaptığımı görüyordum ama engel olamıyordum. Ben gerçekten üzgünüm. Çok üzgünüm.
Ah!
Aa! Aa! Aa!
Numara yapıyor. Önceki gibi. O hala kötü.
Kötü değilim. Yani artık.
Bunu nasıl bileceğiz? Kötü Selahattin kötü olmak konusunda yalan söylerdi. Bilirsin, o kötüydü.
Kanıtla.
Nasıl?
Kılıcını bırak.
Ve ellerini başının üstüne koy.
Şimdi tavuk gibi gıdakla.
Bak bak bak. Bak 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 bak.
Neden?
Bu kesinlikle o.
Evet, espri anlayışı çok kötü olan Selahattin'di.
Bana inanıyor musunuz? Güzel. Hala biraz bulanık ama...
O! Enise, bu o.
Biliyorum. Ama Selahattin'in son zamanlarda yaptıklarından sonra ben bunu yapmayı çok istiyordum.
Çok haklısın.
Seni çok iyi anlıyorum.
Kılıcını bırak ve ellerini başının üstüne koy.
Sorun yok. Bu o.
Oğlum.
İşe yaradı baba. Benim.
Hala cezalısın.
İyi. Hala sıcakken. Geri çekilin prenses. Bunu ben hallederim. Zamanı gelmişti.
Hayır.
Söyleyecek bir şey yok mu? Ya şu? Ah, o acı parmaklarımı kesiyor. Neden sürekli bunu yapıyorsun he?
Çünkü beni öldürmeye çalıştın.
Doğru. Bir an için unutmuştum. Affedersin.
Buna inanamıyorum. Koşullanmayı kırmışsın.
Geri döndüm.
Çok uzun sürmez. Sana kardeşliğin elini uzatıyorum.
Çok daha iyi. Lütfen onu öldür.
Selahattin?
Yalvarmanın anlamı yok kızım. Onu tetikledim. O artık benim emrimde.
Hain.
Ölüm haberini krala bizzat ben ileteceğim. Bir serazen tarafından öldürüldü. Bana kalırsa çok açık bir savaş sebebi.
Ve Marta dedi ki bir kere koşullanmayı kırınca bir daha tetiklenmiyor. Yazık oldu. Yeterince iyi miydi?
Şimdiye kadar gördüğüm en açık itiraf. Duncan?
Haini yakalayın.
Eski pazar mahallesini kuşatabiliriz.
Marta'yı ararken bölgeyi şöyle bir taradım. Orada kim varsa çoktan gitmiş.
Yani Reginald'ın adamları her yerde olabilir.
Şey, sokaklarda değiller. Henüz.
<laughs> Sizi zavallı sersemler. Oyun bitmesine rağmen hala hamle yapmaya çalışıyorsunuz.
Ama bağlı olan sensin. Öyle değil mi?
Bir işaret. Bu koordine bir hareket. Saldırıyı başlatmak için bir işaret olmalı.
Zeki kız. Belki de başa onu getirmelisiniz. Görevini başardığında adamlarıma işaret gönderecektim. Prenses öldüğü zaman. Bu sinyal saldırmamaları için olacaktı. İşareti göndermedim. Bilin bakalım şimdi ne olacak? Hatalarımdan ders aldım. Dünyada ya zafer ya da ölümün olduğunu öğrendim. Eğer Şam'ı ben alamazsam o zaman yakıp yıkarım. Yıkım emri.
Saray saldırısı için Grup A ile buluş. Yıkım emri.
Sana teşekkür ederim Selahattin. Bunların hiçbirini sen olmasan yapamazdım.
Kesinlikle.
Bu da ne? Neler oluyor?
Eve geri dönün bayan.
Buraya gelip bizi...
Evde kalın.
I guess there's no point telling you you're in no shape to be out there.
Yok.
Pek yok. Son bir savaş Alex. Sonra görüşürüz. Hı?
Ben e, kontrol altındayken bana talimatlar verdiler. Planlarını gösterdiler. Her ekibin belli bir hedefi var. Kışlalar, kuyular, tıkama mevzileri ve hepsi de burada.
Şehrin her bölgesinden saldırı raporları aldık. Adamlarımızın sayısı yetersiz. Emirleriniz general.
Ne diyorsun oğlum?
Her grubu biliyorum. Hedeflerinin ne olduğunu ve izleyecekleri yolları da.
Bundan ne kadar eminsin?
Bunu istemeye hakkım olmadığını biliyorum. Ama hepinizin bana güvenmesi gerekiyor. Sadece bir kez daha. Bunu kazanabiliriz.
Ne yapacağımızı göster. Adamlarını üç sokak aşağı götür. Yollarını okulun orada kes. Selahaddin.
Üç sokak sonra. Luke'un ekibini arkadan saldırabilirler.
Luke mu? Oh, o benim. Sen benimle gel.
Tarık.
Okçular! Beni izleyin.
Bu kadar mı?
Dövüşmekten başka yapılacak bir şey yok.
Güzel. Sıkılmaya başlamıştım.
Herkes yerini korusun.
Adımlarını geri çek.
Aldığım emirler...
Bizi korumak biliyorum. Ölürseniz bunu yapamazsınız. Eve geri çekilin. Geri çekilin.
Saraya ulaşmak için köprüleri kullanacaklar. Okçular şu binaların çatılarına çıksın.
Dikkat edin!
Yerlerimizi almamız gerekiyor.
Efendim yerimizi tespit etti.
Ah!
Sen nereye gidiyorsun tatlım?
Ah! Ah! Lütfen bayım. Hayır.
Bana ne yaptığına iyice bir bak.
En iyi işlerimden biriymiş.
Hakladım. Oh! Herkes yerini alsın. Hemen!
Acıyın bana. Merhamet edin lütfen.
Hmm, çok güzel, çok güzel.
Kayıtlara geçsin. on yaşında at kuyruklu bir kız tatlıdır. Ben muhteşemim.
İşaretimle. Ateş!
Behram'ı gördüm.
Git. Ben buradaki işleri hallederim. Beyler, beni izleyin.
Behram! Görünüşe göre göreceğin son yüz yine benimki olacak Behram.
Evin arka tarafına geçin. Elimizden geldiğince sizi koruyacağız.
This family doesn't run from a
Bakın bayanlar, lütfen.
Hı, damadımı tanıyor musun asker?
General Eyüp mü? Ona hizmet etmek bir onurdur benim için.
Ona bildiği her şeyi ben öğrettim.
Önümde gördüğüm bir hırsız mı?
Sadece bir şeyleri kalıcı olarak ödünç alıyorum.
Dur! Bu sen değilsin.
Bunu bugün çok duydum. Duncan! Yakala!
O kadın, o kadın yine mi? Aman tanrım. Oh, oh!
Şu halinize bir bakın. Şam'ın korkunç ve dehşet suçlularının bir araya toplanacağı günün geleceğini sanmazdım. Şey gibi, onun gibi.
Bizden ne yapmamızı bekliyorsun? Dışarısı çok tehlikeli.
Savaşmanızı bekliyorum. Ve şehri savunmanızı bekliyorum. Sizin şehrinizi.
Biz asker değiliz. Sadece dürüst suçlularız.
Tam şu anda bir ordu Şam'ı yağmalıyor. Altın, mücevher ve ipekleri alıyor. Sizin çalma hakkınız olan şeyleri yağmalıyorlar. Atalarınızın mezarda kemikleri sızlayacak. Bu şehir bizim. Burada bizden başkası hırsızlık yapamaz. Benimle misiniz? Benimle misiniz?
Bu kadar mı? Görünüşe göre değil.
Herkes yerini korusun. Şimdi sıra Enise'de.
İnanılmaz. Onları buna nasıl ikna etti?
Eminim Enise içlerindeki iyiliğe seslenmiştir.
Güverteyi temizleyelim.
General Eyüp, az önce bir mesaj geldi. Eviniz saldırıya uğramış.
Çok doğru. Kaçın bakalım. Ah.
Ah, güzel. Zaten yeniden dekore edecektim. Korkmayın, biz iyiyiz. Çok iyiyiz.
Selahaddin yapma. Ona ihtiyacımız var. Ateşkese imza atması gerekiyor.
<laughs> Gerçekten imza atacağımı mı düşünüyorsun? Sen ve ateşkesin çürüyüp gitsin.
Savaş bitti. Kaybettin.
Ama izimi bıraktım.
Tekrar inşa edemeyeceğimiz bir şey değil.
Şehirde değil, sende. Sana gerçek yüzünü gösterdim Şamlı Selahaddin. Ruhunu yaraladım. Sen deli misin?
Al şunu. Tanıştığımızdan beri benim ölmemi istiyorsun. Şimdi bir şansın var. Yap hadi. Gördün öyle değil mi? Bu korku Reginald. Bunu planlamak için bir yılın vardı. Ve ben seni yine yendim. Ben bu oyunda senden daha iyiyim. Ve sen artık bunu biliyorsun. Görünüşe göre ben kendimde bir yara açtım.
Ve ateşkesi imzalamazsan şurada duran Richard başını kesecek.
İyi plandı millet. Red ve çetesini getirmek iyi fikirdi.
Senin koruma ateşin olmasa başaramazdık.
Ya tabii. Kimse benim planımı uygulamak istemedi.
Senin planın ağır şeyleri başlarına atmaktı.
Bunu bir dahakine yapabiliriz.
Söz mü?
İyi yolculuklar Duncan. Peki Reginald'da ne olacak?
Ah, Reginald hayatının kalanını barış ve toleranstan bahsederek geçirecek. Tabii başı kalsın istiyorsa.
Yıl sonunda bizi ziyarete gelin. İlk tane düştüğünde orada olmalısınız.
İyi fikir. Tane kar demek, öyle değil mi?
Enise nereye gidiyor?
Bundan pek emin değilim.
Neyse, acele etmemiz gerek. Mustafa'nın kervanının Biblos'a götürülmesi için bize ihtiyacı var. Ne?
Her zaman bir kaderim olduğunu söylediler. Bunun bir şeyleri kendi başıma yapmam anlamına geldiğini düşündüm. Büyük bir kahraman olmak. Ama hayatta olmamın tek sebebi, Şam'ın ayakta olmasının tek sebebi sizlersiniz. Siz benim dostumsunuz. Ailemsiniz. Yalnız değilim. Ve bunu unuttuğum için özür dilerim. Ama söz veriyorum. Bunu bir daha asla unutmayacağım.